Herkese merhabalar. Bugün video serimizin ikinci videosundayız. Bugün konumuz A S I kablosu ve avantajları. A S I kablosunun aslında en büyük avantajlarımızdan biri olan sistemlerdeki geleneksel kablolamayı azaltmak, işçilik maliyetini düşürmek ve kablo maliyetini düşürmek, aynı zamanda takip edilebilirliği arttırmak. A S I teknolojisinin en büyük avantajlarından biri. Tek kablolu bir sistemimiz de var. Bundan bahsediyorduk. Burada da bahsettiğimiz gibi siyah ve sarı kablodan hem güç hem de haberleşme kablosundan oluşuyor. A S I haberleşme mesafesi repeater'la, repeater'larla bin iki yüz metreye kadar uzatılabiliyor. Bu A S I teknolojisinde, özellikle A S I üç teknolojisinde iki yüz kırk sekiz giriş ve iki yüz kırk sekiz çıkış olarak dokuz nokta altı milisaniye bir çevrim süremiz mevcut. Ama bu yeni A S I beş teknolojimizle beraber tabii ki artmış bulunuyor. Buradaki çevrim süreleri bir nokta yirmi yedi milisaniye kadar inmiş bulunuyor. Burada sizlere de bahsedeceğim, şu anda göstereceğim modüllerde bizim iğneli teknolojimiz aslında ön plana çıkıyor. Modüllerin altında şu şekilde gördüğünüz iğneli sistemler mevcut. Şu şekilde modülleri sağ tarafında sarı haberleşme, siyah da güç kablosunu serdikten sonra serbest bir topoloji olarak da burada sistemi kurabiliyorsunuz. Bu tarafta kablo sıyırıcı olarak da kullandığımız, aynı zamanda kurulumu da hızlandıran, e, aksesuarlar da mevcut A S I kablosunun. Ve en büyük özelliklerimizden biri de aslında özel bir kablo olarak gözükse de aslında normalde içerisinde normal T T L kablonun bulunduğu, acil durumlarda kopmalarda sağ tarafında geleneksel olarak yaptığımız ek yaparak devam etme, sistemi devam ettirme konusuna uygunluk sağlıyor. O anda eğer A S I kablosu veya şu anda gördüğünüz yassı kablolar elinizde yoksa normal bir T T L kabloyu, kabloyu ekler gibi ek yapıp sistemi aktif olarak online tutabilirsiniz. Birazdan da bizim aslında bu taraftaki kablolama tarafında klemenslerden, rölelerden nasıl kurtulduğumuzdan bahsedeceğim. Bu tarafta da bu çoklu kablo ve A S I kullanırsak nasıl olur konusu var aslında. Sağ tarafındaki sensör kablonun klemense, klemensten geleneksel kablolamayla röle ve oradan sonrasında P L C'lere aktarımını bu şekilde yapıyoruz. Bunları sağ tarafında belki box'lar içerisinde gerçekleştiriyoruz ve ana panoya kadar çekiyorsunuz. Ama A S I teknolojisinde sağda sadece sarı ve siyah kablo gezer. Gerekli modüller gerekli lokasyonlarda bulunur ve lokasyondaki sensörler, valfler, bunun işte motor sürücüleri var, enkoder tarafı var.
I O Link tarafı var. E, bu tarafları da direkt lokalde toplayarak bu şekilde toplu bir şekilde tek kabloyla beraber sistemi daha temiz bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Bugünkü anlatacağımız konu aslında bu kadar. Bir sonraki konumuzda dijital I O'ları topladığımız A S I Master'lar ve haberleşme protokolleri olacak. Herkese teşekkürler.